Şimdi sizlerle dokuzuncu sınıfların dokuz sınıf tarihin birinci ünitesi yani tarih ve zaman hakkında yaklaşık bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği yirmi tane soru var. Bunları sizlerle çözelim. Şimdi bakalım şöyle. Bir takvim vermiş. Bu takvim zaten şeklinden de belli olduğu gibi hani yazılarında Göktürkçe on iki hayvanlı Türk takvimi. Şimdi biz bu takvime baktığımız zaman resmine fare, domuz, köpek, tavuk, e, maymun, koyun, at gibi bir ton e, hayvanları yapmışlar. Şimdi baktığımız zaman okuyalım. on iki hayvanlı Türk takvimi hakkında verilen bilgiler incelendiğinde bu takvimle ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yer almak, yer almamaktadır? Arkadaşlar böyle uzun sorularda ilk yapacağınız soruyu okumak. Ne isteniyor bizden? Yer almamaktadır diyor. Bakalım. Türkler tarih boyunca pek çok takvim kullanmışlardır. Bu takvimlerden biri de on iki hayvanlı Türk takvimi. Çinler ve Tibetliler tarafından da kullanılmıştır. Yani sadece Türkler değil bunlar da kullanmışlar. on iki hayvanlı Türk takviminde kullanılan on iki hayvan on iki yılı simgelemektedir. on iki yıl süreçteki her yıl bir hayvan ismiyle anılmıştır. Bu hayvanlar ve yıllar ise sembolik anlamlar yüklemiş. Örneğin timsah yılı girdiğinde yağmurun çok yağacağına, bolluk olacağına, balık yılında doğanların malının mülkünün çok olacağına inanmışlar. Bu arada hangi yıldayız biz ya? Bakalım iki bin yirmi on, iki bin on iki on dört, en fazla on dörde kadar göstermişti. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi fare yılındaymış gençler. on iki hayvanlı Türk takviminin ilk kullanım tarihi tam olarak bilinmemekte. Ancak Orhun abidelerinde ki Kültigin Koyun Yılka yeti yiyirmekle uçtu ifadesinde bu takvimin yaygın ve etkin kullanımı anlaşılmaktadır. Bakalım. iki bin yirmi hangi yıla denk gelmektedir? Zaten ben kendim çözdüm. Evet, buna ulaşabiliriz. Bize ulaşılamaz diyor. Kök Türkler döneminde bu takvim kullanılmış. Evet, Orhun abideleri Kök Türklere aittir. O zaman kullanılmış dersin. Aylar hangi isimlerle adlandırılmış? Arkadaşlar aylar mı yıllardan bahsediyor burada? Yıllardan bahsediyor. Aylardan bahsetmiyor. Hangi toplumlar tarafından? Çinler ve Tibetler. Hayvanlar ve yılların karakteristik bir anlamı var. Evet, timsah, boğa, e, fare hepsinin bir anlamı varmış burada. Burada görmüştük. O yüzden cevabımız C. Şimdi ikinci soruya gelelim. Bir soruya bir sayfa ayırmışlar. Hay Müslümanlar ne yapmışlar bunlar? Şöyle bakalım. Ya burada bilgileri vermiş. Kimya, epigrafi, paleografi, arkeoloji, heraldik. Tarihe yardımcı bilimler. Biz bunları işledik. Sonra burada bir destan anlatmış. Bu destana göre ya resme baktığın zaman arkadaş ne diyor?
Bir taşın üzerine yazılmış değil mi? Taşın üzerine yazıldıysa biz buna epigrafi deriz değil mi? Burada yazıyor anıtlar üzerine yazılmışsa. Bize diyor ki derketin bulunması ve incelenmesine tarihe yardımcı bilim dalı hangisinin faydalandığı söylenemez. Söyleme. Söyleniyor deseydi ben direkt derdim ki epigrafi ama bize hangisinden söylenemez? Bakalım şimdi. Balıkesir'deki Antandros antik kentinde iki bin iki yüz yıllık yirmi iki satırdan oluşan bir derket ortaya çıkarıldı. Milattan önce ikinci yüzyıla. Abi bak bir kere milattan önce ikinci yüzyıl demiş. Tarihinde yazıtın yazıldığı dönemde Antandros Bergama Krallığı topraklarına dahildi. Antik kentlerde herkesin göreceği gibi agora gibi yerlere dikilen, genellikle kanun madde içeren yazılı dikili taşlar olarak bilinen derket günümüzde resmi gazeteyle özdeşleştirilebilir. Yani bir nevi e, bilgileri vermekte. Derketler sayesinde bu konu hakkında herkesin bilgi sahibi olması sağlanıyordu. Bu yazıt Bergama Krallığı Eumenes ve Attalos tarafından Antandros'a gönderilmiş olan bir komutanın onurlandırılması ve ona imtiyazlı davranmasına ilişkin bir metin içeriyor. Bakalım hangine ulaşabiliriz burada şimdi. Biz burada ele geçirilen, bak kimyaya bak, ele geçirilen eserde hangi döneme ait olduğunu. Evet, kimya sayesinde biz bunun hangi döneme ait olduğunu öğreniyoruz. Kimya var. Yazı var mı? Var. Paleografi dahil edebiliriz. Ee, arkeoloji oluşabilir mi? Kazı yoluyla. Evet, biz bunu kazı yoluyla bulduğumuzu biliyoruz. Ee, kazı yoluyla değil de e, maddelerin, hani su altındaki maddelerin de ortaya çıkması. Bunu da ulaşabiliriz yani. Epigrafi başlı başına ama heraldik bir arma bilimi arkadaşlar. Burada arma ile ilgili bir bilgi yok. O yüzden heraldik. Değişik bir soruymuş. Niye bu kadar uzun verirler ki soruları, ben de hala anlamış değilim yani. Aşağıda tarih öncesi çağlarda dünyanın farklı bölgelerinde tarım ve maden kullanımının gelişimini gösteren grafiğe yer vermişlerdir. Şimdi şöyle bir on saniye inceleyelim. Tarım, metal. Buna göre aşağıdaki hangisine ulaşılabilir? Bakalım. İnsan toplulukları metal kullanımı tarımsal üretimden daha önce başlamıştır. Buna burada ulaşma imkanımız var mı? İnsan toplulukları metal kullanımına tarımsal üretimden daha önce başlamıştır. Böyle bir bilgiye ulaşamayız. Hani şurada tarım, şurada metal deseydi belki kronolojide.
Ama bize hep ne yapmış? Tarih öncesinde dediği için ulaşamayız. İşlenmesi kolay olan metaller araç gereç yapılmıştır. Aslında doğru ama burada ulaşamıyoruz. Milattan önce iki binlerde uzak doğuda metal kullanımı yaygınlaşmıştır. Bakalım milattan önce iki binlerde uzak doğuda metal kullanımı gerçekleşmiş. Metal uzak doğuda var mı? Sıfır. Buna da ulaşamıyoruz. Batı Asya'da tarımsal faaliyetler diğer bölgelere göre daha geç başlamıştır. Batı Asya'ya bakalım. Tarımsal faaliyetler diğer bölgelere göre daha geç başlamıştır. Kalsın bu. Metal kullanımı gelişimi bölgeden bölgeye farklılık göstermiştir. Aslında direkt E'yi gösteriyor. Evet, metal gelişimi bölgeden bölgeye farklılık göstermiş. Burada buna ulaşıyoruz. Şu D'de bir tereddüte düştüm ama D'de de herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz eminim. Batı Asya'da tarımsal faaliyetler diğer bölgelerden daha geç başlamıştır. Aslında buna da ulaşılabilir. Ha, pardon, daha geç başlamış demiş. Özür diliyorum. Bize daha erken başlamış. Bir dikkatim dağıldı, kusura bakmayın. Benle beraber çözüyorsunuz işte arkadaşlar. Aslında soruya hiç bakmanıza gerek yok. Tarihi olaya örnek gösterilemez der. Şimdi tarihi olayın başlangıcı ve bitişi belli olan İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı bitişi belli. Viyana Kuşatması'nın belli. Kars'ın Anlaşması belli. Sivas Kongresi'nin belli. Ama sanayileşme başlangıcı ve bitişi belli değildir. O yüzden sanayileşme bir olgudur arkadaşlar. Ya nasıl çözüyorum soruları şakır şakır. Bir hafta bildiğimiz yok ya. Buna göre aşağıda verilen bilgiler hangisi hangisi araştırıcı tarih yazıcılığına örnek gösterilebilir? beşe baktığımız zaman araştırıcı. Bakalım şimdi araştırıcıya. Bu tarz tarih yazıcının tarihi olaylar tek bir sebebe dayandırılmamış. Yani birden çok sebebi olmuş. Dönemin toplumsal, ekonomik, kültürel, siyasi yapıları ayrıntılanmış. Yani bir tarihi olay ya da olgu oluşurken e, bunun temel nedenleri, birden çok nedenleri ele alınmış. Olayların gelişimi, yeri, zamanı, sebep, sonuçları hepsi belirmiş. Ya aslında zaten şunu diyor. Yani yeri zamanı derken ya bir tarih gördün mü bunların arasında zaten bir ilki odur. Zaten cevap direktmen çıkıyor karşınıza da. Bakalım şimdi. Şimdi burada zaman verilmiş mi? Verilmiş. Doğru mu? Verilmiş. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Yani o zaman direkt cevabımız Adana. Ee, aşağıdaki resimlerde Osmanlı Devleti'nden günümüzde devlet yönetiminde etkin olan kurumlar gösterilmiş. Yukarıdaki görseller değindiğinde tarih, tarihimizdeki devlet kurumlarıyla ilgili olarak bak bir Divan-ı Hümayun, sonra Mebusan Meclisi, sonra Büyük Millet Meclisi açılmış. Hangisine ulaşılamaz diyor.
Devletin yapısına devamlılık gösterdi. Devlet yapısında. Evet, buna ulaşabiliriz. Sürekli bir devamlılık var. Zaman içinde değişime uğradı. Evet, buna ulaşabiliriz. Daha demokratik bir hale geldi. Şimdi buna daha demokratik bir hale gelmiş mi? Yok. Biz ya aslında evet ama biz burada ulaşamıyoruz. Şimdi normalde e, Divan-ı Hümayun'da padişah söyler. Son söz padişaha aittir. Bir danışma meclisi. Mebusan Meclisi'nde padişahın birinci e, padişahın da bir yetkisi vardı. Mebusan Meclisi'nde meclisi feshetme gibi bir yetkisi vardı. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böyle bir şey yok. Aslında daha demokratik ama biz buradan buna ulaşamıyoruz. O yüzden cevabımız yalnız üç. Evet, şimdi yedinci soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar. Bir Kadeş Savaşı Hititlere göre Mısırlara göre demiş. Doğru mu? Yani Kadeş Savaşı tarihte bilinen ilk e, savaş, yani ilk yazılı anlaşma, Kadeş Antlaşması Hititlerle Mısırlar arasında yapılmış. Neresi için de e, Kargamış, yani Mezopotamya'nın kuzeyi, Suriye'nin kuzeyi için bir mücadele. Hititler demiş ki Hitit kralı Mutavalli, kral olduğumda Amurru halkı, kardeş Kadeş şehrinin de içine alan bölgede yaşayan halk, bana karşı olan sadakatkarlarını bozdular ve bana şöyle dediler. Biz özgür insanlar iken kul haline geldik ama artık daha fazla kul olarak kalmayacağız. Ve sonra Mısır kralının peşinden gittiler. Onunla ittifak ettiler. Bunun üzerine Mısır kralıyla ve diğer Amurru halkıyla savaş yaptım. Bu savaşta Mısır kralını yendim. Ordularımla Amurru halkını bozguna uğratarak topraklarını ele geçirdim. Hititler bunu söylemiş. Mısırlar demiş ki ben ikinci Ramses, yüreğimin güçlü, göğsümün coşkulu olduğunu gördüm. Birdenbire ortalarında bulunduğum iki bin beş yüz düşman savaş arabasının atlarımın önünde dağıldığını gördüm. Hiçbiri savaşmayacak güç bulamadı. Benim saldığım korkuyla yürekleri zayıfladı. Mızraklarını kavrayacak gücü bulamadılar. İçlerinden kim istediysem öldürdüm. Hiçbiri arkasına bakmadı. Hiçbiri arkasına dönmedi. Düşen bir daha ayağa kalkmadı. Yani ikisi de savaşı kazanmış. O zaman kim yani? Kazanan kim? Şimdi buna geldiğimiz zaman yukarıda yer alan Kadeş Savaşı ile ilgili farklı yorum ve sonuçların ortaya çıkmasında fotoğraf fotoğrafların ne ya? Yukarıda yer alan Kadeş Savaşı ile ilgili farklı yorum ve sonuçların ortaya çıkmasında tarafların aşağı durumlarla hangi etkili olursa askeri yönden üstünlüklerini kabul ettirme. Bir var mı? Bir kesinlikle var. Öznel bir yaklaşım. Her ikisi de kendisi savaşı kazanı söylüyor. Bu yüzden özneldir. İstedikleri sonucu elde edememeleri. Ee, arkadaşlar evet e, buna ulaşamaz. İkisi de istediği sonucu elde etmiş. Maşallah. Hepsi de yenmiş. O yüzden cevabımız bir ve ikidir. Bilginiz ola.
Sekizinci soru. Ee, Koyun Yılı demiş ve başlık. Yani öncelikle yazarı kim? Osman Turan. Osman Turan arkadaşlar Türk tarihi için çok önemli bir e, akademisyendir kendisi. Bilginiz olsun. Buna göre İslamiyet öncesi Türklerin takvim ve zaman anlayışıyla ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir? Bakalım koyun yılına. Bu yılda yağmur çok yağar, nimetler bollaşır, insanların fikir ve hayra eğilimi olurlar. Bu yılda gerçi fitne ve karışıklık çıksa da çabukça huzur sağlanır, güvenlik temin edilir. Bu yılın içinde doğanlar güzel yüzlü, rızkı bol, çok çalışkan, ortasında doğanlar vefasız, düşmanlık çıkaran, az çocuklu olurlar. Sonunda doğanlar ise cahil ve kısa ömürlü. Yani ilk doğanlar iyiler. Zamanın insan karakterini şekillendirdi. Şimdi buna ulaşabiliyor muyuz? Evet, bir kesinlikle var. Ya bu olacak, ya bu olacak, ya bu olacak. Değil mi? Kalıp yargıların bulunduğu. Evet, basma kalıp yargılar yok mu? Ortasında, sonunda, başında ona göre diyor. İki de var. Yani o zaman ya Denizli ya Edirne. Bakalım üçe. Toplumsal yaşamı etkiledi. Evet arkadaşlar, toplumsal yaşamı da burada etkilediğini görüyoruz. O yüzden cevabımız Edirne. Şimdi buraya geldiğimiz zaman ise dokuzuncu soruya. Tarih belgelere dayanarak yazılır. Geçmişle ilişkimizin tek yolu ondan kalanları incelemek, anlamak, yorumlamaktır. Geçmişi aydınlatması bizi geçmişe götürecek belgeler yardımıyla gerçekleşir. Kimi tarih yazıcıları belgelerin konuştuğunu söyler. Belgelerin konuşması. Yazdıklarından çok tarihi belgeler konuşur. Kendileri konuşmaz. Kendileri konuşmaz. Kendileri konuşursa nasıl konuşur? Öznel konuşur. Ama belge konuşursa tarafsız olur. O yüzden arkadaşlar bak cevap zaten burada çıkıyor da. Ona göre tarih olup bitenlerin çarpıtılmadan doğru anlayıp doğru konuşularak anlatıldığı. Bak ya direkt cevap çıkıyor arkadaşlar. Bakalım belgeleri konuşturmak derken sözlü kaynak? Hayır. Ee, objektif dayalı mı? Evet, objektif dayalı. Tarihi olaylarda sürekliliği göstermek. Neden sonuç dikkat ilişkisi? Aslında evet ama burada değil. Tarihi olayların çok yönlü vurgulamak. Arkadaşlar o yüzden cevabımız objektif. Tarihi belgeleri konuşturuyorsun. Ee, insan konuşmuyor. Olaylar çarpıtılmıyor. Bu yüzden Bursa. Hmm, şimdi gelelim dokuzuncu soruya. Aşağıda yer alan tarih hakkında görüş ve düşüncelerin hangisinde tarihte devamlılığın bulunduğunu vurgulamaktadır? Yani birbirini etkilemesi. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, Herodot tarih insan ve insan topluluklarının başlarından geçen kaydetme. Güzel bilgi ama devamlılıkla alakası yok. İbn Haldun tarih gerçeği araştırmak, olayların sebebini bulmak ve ortaya koymaktır. Olayların ilkel, ilkelerini inceler, nitelik ve sebepleri hakkında bilgi edinir. Bu da evet bir bilgi tarihi hakkında ama herhangi bir devamlılıkla ilgili bilgimiz yok.
Tarih bir olayın sadece filan tarihte olduğunu bilmek değil, geçmişte meydana gelen olayları değerlendirmek ve bu olayları ders almak kalsın. Tarihçi, tarih tarihçi ile olgu arasında kesintisiz karşılıklı bir etkileşim süreci derse hiç bakmam diğerlerine. Hiç bakmam yani. Buraya geldiğimiz zaman ise tarih dersi öğretmen öğrencileriyle aşağıdaki bilgiyi paylaşmıştır. Sina Yarımadası'nda yer alan Sina Çölü öyle bir çöldür ki Türk tarihinde bu çölü ordusuyla yalnızca Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim Han geçmiştir. Doğru. Dünya tarihinde Pers İmparatoru ikinci. Kambyses beş yüz yirmi beşte ve Makedonya Kralı Büyük İskender de bu çölü geçebilmiştir. Üç kişi geçmişler. Dünya tarihinde adını duyurmuş komutanlar Cengiz Han, Timur, Napolyon ise bu çölü orduya geçmeyi başaramamış. Bu bilgiyi paylaştıktan sonra öğretmen şu soruyu, şu soruyu sormuştur. Peki çocuklar, Sina çölünü geçmişten günümüze sırasıyla geçen hükümdar kimdir? Tarihlerine bakın ya. Tarihlerine, ama burada dikkat etmeniz gereken bir kere milattan sonra dediği için Yavuz Sultan Selim en sonunda olacak. Diğerleri milattan önce. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu kısma geldiğiniz zaman ise milattan önce beş yüz yirmi beş, milattan önce üç yüz yirmi iki. Şimdi normalde baktığın zaman beş yüz yirmi beş ee, şey gözüküyor değil mi? Ee, daha sonra gözüküyor. Ama aslında arkadaşlar daha önce milattan önce beş yüz yirmi beş tarihi zamana baktığın zaman bu kısımda e, ama üç yüz yirmi iki yani tarih öncesinde, milattan öncesinde biz şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. E, sayı azaldıkça günümüze daha yakın. Ama milattan sonra sayı azaldıkça günümüze daha uzak oluyor. Bu yüzden ikinci Kambyses ardından Büyük İskender yani A şıkkı. Hmm, tarihi, tarih araştırma yöntemlerindeki sıralamadan bahsetmiş. Şimdi buraya baktığımız zaman hmm, hangisinde hangi yöntem aşamalarından bahsetmiş? Hazır şahit olmak olayları iş görmek, memleketleri bizzat görmüş. Aslında tamamen kendi önce karalamış herhalde. Bu yalan bağlamaz o kadar ileri giderler ki. Ne diyor biliyor musun burada? Bu yalan ve mübalağa. Abi ben eleştiriyorum seni yani. Eleştirmeden başka ne yapmış ki burada bu adam? Böyle etme. Böyle vermiş onlar. Yani tamamen Mübahat Kütükoğlu'nun yazdığı bir eleştiri. Yani tasnif sıralama, tahlil, çözümleme, tarama, e, belgeyi taramadır. Tenkit, eleştiri, terkip e, en son halidir. Biz burada tamamen eleştiri yapmış. O yüzden Denizli alacağız. on üçe geldiğimiz zaman ise Verilen bilgiler tarih araştırma yöntemi hangisine dikkat edilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Tarihçiler içinde yaşadığı toplumun siyasi, kültürel, dini ve benzeri anlayışlarına etkilenerek yetişebilir. Bu nedenle tarihçi eserleri onların bu alandaki bakış açısını az çok yansıtabilir. Bilgi ve yorum birbirinden ayırmak gerekir. Bilgi ve yorumu birbirinden ayırmak. Yani kaynaklardan bilgiyi doğru bilgiyi kabul etmek. Hayır. Araştırmada daha çok ana kaynaklardan yararlanmak. Buna da ulaşamıyoruz. Burada vurgulanan bu değil yani. Kaynakları birbiriyle karşılaştırmadan kullanmak asla ve kata. Toplum, toplanan verileri bir sistematik halinde sınıflandırmak. Bu tasnif ama doğrudur aslında ama burada yok. Kaynakları eleştirel bir göz ile inceleme. Evet. Bilgi ve yorum birbirinden ayırma. Eleştireceksin diyor sana. on dördüncü soru. Tarih olayların birçok yönlü sebep ve sonuçları bulunur. Yani ekonomik, iktisadi, siyasi, kültürel. Bu olaylar dinsel, siyasi, kültürel, kültürel, coğrafi pek çok özelliği var. Tarih biliminde ne kadar ne kadar olaylar çeşitli özelliklerine göre gruplandırarak incelenmese de olayların siyasal yönünü, toplumsal yönünü, ekonomik yönünü, bir askeri yönünü keskin çizgiyle ayırmak mümkün değildir tabii ki de. Verilen Verilen metinde tarihçinin araştırmada dikkat etmesi gereken hususlar hangisine vurgu yapılmıştır? Şimdi buraya baktığın zaman arkadaşlar e, ne yapacaksın? Tek bir taraftan bakmayacaksın. Hepsi birbirini etkilediğini söylüyor. E, bakalım olayları gerçek zamanın koşullarına göre incelemek. Aslında doğru ama burada değil. Araştırma bulgularını en ince ayrıntısına göre sınıflandırmak. Konumuz bu değil. Bize diyor ki keskin çizgi ayırmak mümkün değildir. Yani toplumsal bir yönü askeri yönde etkiler, siyasal yönü ekonomik yönde etkiler yani. İnceleme konularına ilişkin birinci elden kaynak kullanmak. Hayır. Olayları değerlendirirken bütüncül bir bakış açısı almak. Hayır. Eserlerin nesnel bakış açısıyla değerlendirmek. Hayır. Bir dakika, özür diliyorum. Olayları değerlendirirken bütüncül bir bakış açısına sahip olacaksın diyor. Ee, sen siyasal yönünü incelerken ekonomik yönünü de inceleyeceksin diyor sana. Hepsini tek bir anda incelemeyeceksin. Yani ben bu soruya baktığım zaman güvenilir daha azdır. Ya arkadaş baktığın zaman resmi kaynak, resmi, daha resmi fotoğraf zaten gözüken şey. Ama hatırat kişi istediği duygu ve düşüncelerini yansıtıyor. Bu yüzden biz hatıratı şey e, güvenilir en iyi kaynak diyemeyiz arkadaşlar. Direktmen Edirne. <laughs> on altıncı soruya gelelim. Şimdi on beş çözmüş on altı. Ara ara videoyu durduruyorum çünkü e, boğaz gidiyor yani. Boğaz da ağrıyor biraz ama dur bakalım.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Çinli bir çiftçinin başkent Pekin'den bin kilometre uzakta Xi'an kenti, Xi'an şehrinin tarlasını sürerken sabanına takılan bir mermer bir heykelcik birbirinden farklı yüz tiplerine sahip elli bin Çin askerinden oluşan muazzam bir taş orduyu ortaya çıkarmıştı. Evet, belki görmüşsünüzdür internette de. Saklı kentte ortaya çıkan iki bin iki yüz yıllık bu mezar bulunmasaydı on milyonluk şehir sadece bilinen vasıflarıyla kalacaktı. Şimdi bu soruya baktığımız zaman bu tarihi bilimiyle ilgili durumlar hangilerini kanıtlar niteliktedir? Bulunan belgeler yeni bilgiler ortaya çıkardı. Biz buna ulaşabilir miyiz arkadaşlar? Evet, ulaşabiliriz. Bulunan belgeleri. Evet. Tarihi olayların bir sürekliliği bulunduğu. Evet, birbirine etkiliyor arkadaşlar. Yok, dur bakalım. Sürekliliğin bulunduğu yok. Olmaz. Devamlılık sağlamaz. Bir var, iki yok. Şöyle yapalım. Bir var, iki yok. Bazı tesadüfi tarihi araştırma kaynaklık edebilir. Evet, bunu da varsayabiliriz. O yüzden cevabımız bir ve üç. on yedinci soruya gelelim. Paleolitik, Mezolitik, Neolitik, sonra maden devri, bakır, tunç, demir. Tarihi devirler, eski çağ, orta çağ, yeni çağ, bakır, tunç, demir baktığımız zaman verilen şema doğrultusunda hangisine ulaşılamaz? Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar taş devri maden devrinden uzun sürdüğüne bakalım. Taş devri iki buçuk milyon yıldan ta bu zamana kadar uzun sürüyor mu? Evet. Bak burası beş bin sekiz yüz, üç bin üç yüz, yani beş bin beş yüz yıllık ama burası belki bir buçuk milyon yıllık, iki buçuk milyon yıllık. Buna ulaşırız. En son yaşanan demir, en son yaşanan dönemin demir çağı olduğunu, evet. Buna da ulaşabiliyoruz. Maden işleme sürecinin zordan kolaya doğru olduğuna kalsın. Paleolitik çağın en uzun süreli dönem olduğunu direktmen bilgidir bu. Çağların yaşama sürelerinin giderek kısaldığını fark ettiyseniz evet, on altıdan dokuz bin, sekiz bin beş yüzden beş bin sekiz yüz gittikçe sürekli kısalıyor. Ama maden işleme sürecinin zordan kolay olduğunu biz bilemeyiz arkadaşlar. Belki de kolaydan zora. O yüzden cevabımız Ceyhan. on sekizinci soruya geldiğimiz zaman ise verilen metinlerde yer alan görüşler aşağıdaki hangisi bir eleştiri olarak ileri sürülmüştür? Eleştiri. Şimdi tarihi metne bakacağız. Ya dokuzuncu sınıf tarih çocuğunu niye bu kadar zorlarlar ben anlamam. Ben zorlanıyorum yani. Bakalım şimdi şu bilgi okuyalım.
Yani biz burada sadece şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Avrupalı tarihçilerin e, tarihsel dönemde Batı merkezi tarih akışına sağladıklarını. Neden? E, mesela biz kavimler göçünü e, e, ilk çağın bitişi, orta çağın başlangıcı diyoruz. Adamlar Batı Roma'nın yıkılışı. Biz İstanbul'un fethini orta çağ bitirip yeni çağ başlangıcı diyoruz. Adamlar e, Amerika kıtasının keşfi. Biz burada sadece e, biraz daha batıcı bir tarzda baktığını öğreniyoruz. Günümüze en uzak ve en belirgin demiş. Özelliği birlikte taşımaktadır. Şimdi günümüze en uzak hangisi ve en belirgine baksak direkt anlayacağız. Bu belirgin, bu belirgin değil mi? Bu kısmi olarak belirgin. Yok ama çok kısmi. Bak bu gün gün verilmiş en belirgin. Bu bir yıllar arasında bahsetmiş. Şimdi gün gün verildiğine göre bunlar arasında en uzağı hangisi? E, tabii ki bin dört yüz elli üç. O yüzden cevabımız Bursa. Aslında basit ama dikkat istiyor yahu. yirminci soruya gelelim. Günümüzde Türk kaynaklarında Hazreti Muhammed'in doğum ve ölüm tarihi beş yüz yetmiş bir altı yüz iki olarak değerlendirilmiş. Arap kaynaklarında hicretten önce elli iki, hicretten sonra on bir şeklinde nitelendirmiştir. Türk ve Arap kaynaklarında aynı olay için farklı tarihleme yapılması hangisi açıklanabilir? Bunun tek bir açıklaması vardır arkadaşlar. Farklı takvim kullanmakla Hicri ve miladi takvim arasındaki farktan kaynaklıdır arkadaşlar. Miladi takvim ee, Hazreti İsa'nın doğumu mila, sıfır alırken Hicri takvim Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye yani Yesrib'e göçü altı yüz yirmi iki yılını baz almaktadır. O yüzden cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, sıkıcı bir konu. Bunu kabul ediyoruz. Ee, ama eğer tarihe bir ilginiz var ise e, seveceğiniz de bir konu diyebiliriz arkadaşlar. Başarılar.